Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Max kademe Rico kasmanın birinci bölümündeyiz. Şu an Rico 0 kupa. Yani çok eski bir hesap değil, yeni bir hesap zaten fark etmişsinizdir. 808 kupa bu hesap. Bu hesabı yavaş yavaş kasmaya çalışacağız. Bu arada bu benim ilk Brawl Stars videom. Eğer izlemeler çok olursa bu serilere devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza girelim bakalım. Ben buradan tek hesaplaşmayı seçiyorum. İleride savaş topu, elmas kapmaca diye gideriz. Ama ilk başta bir tek hesaplaşmada deneyelim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, köşelerde bir yerde dolduk. Yani ilk başta hepsi bot olacak zaten. Çünkü 0 kupa. Bayağı bir ses geliyor gibi sanki. Biraz da oyun kasıyor ama. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle gidiyoruz. Vallahi herkes ölüyor. İsmi Brawler'mış bir tane zaten botun da. Yani bunların bot olduğunu anlamak lazım diyor. Bir onu öldürüyor, bir onu öldürüyor. Herkes birbirini öldürüyor. Şöyle. Ben birilerini düşürüyorum. Yani ilk başlar çok basit olacağı için sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. İlk maçı bir geçelim, ondan sonra ben gerçek maçta size ekran görüntüsünü vereceğim. Şöyle nerede oyun? İlk maçı birinci basit yani zaten. Botlara karşıydı. Bakalım şimdi. Buradan bir tane de star seviyesi gelmiş. Ben şimdi arkadaşlar size 100 kupada, yani gerçek maçımızda açacağım kaydı. O zaman herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben Rico'yu 100 kupa yaptım. Burada bize star hediyeleri veriyor bedava. Hemen şunları açtık. İşte Rico'muz 100 kupa aldı. Şimdi burada hesaplaşmada kastık. Bir de savaş topunu denemek istiyorum ama ondan önce botlar geliyor mu gelmiyor mu diye ilk gerçek maçımıza çıkmak istiyorum. O zaman başlayalım. Biraz sesini kısayım arkadaşlar, siz daha rahat duyun benim sesimi.
Ready for battle.
Hop, hemen karşımıza bizim bir tane Rico var.
That was painful.
Hemen duvarı ve kalkan yapıyoruz. Aldık buradan. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle tutmuyor buradan. Şöyle Hemen de kaçacak yok. Evet arkadaşlar 80 canım kaldı ama yine de yok edebildik. Arkadaşlar bu arada benim Rico aslında 7 seviye ama onu ben ilerleyen videolarda yükseltmeyi düşünüyorum. Şimdi de yükseltebilirim ama şimdi daha karar vermeden hemen olur mu bilmiyorum. Herkes öldü. Yani bu maç botlarla olabilir ama yani bir tane Edgar herkesi öldürdü. Bayağı yüklü olmalı derken inşallah iş bitti. Diyebiliriz belki de. Hop ama şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yok yok. Adam 11 yük olmuş. Ne yapalım? <laughs> Ama olsun. İlk maçta ikimiz ilk de iyi. O gizemli geldi. Acaba görev mi tamamladık diye bakalım. Şimdi içinden ne çıkıyor? Az önce Edgar bizi yok etmiş şey oldu ya. Hemen şuradan biraz yük falan toplayalım. Arkadaşlar ben bir şey yapıp hemen gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar şimdi kupa yolundaki ödülleri toplayacağız. Bakalım bu ödüllerle bizim stüdyoyu ne kadar ilerletebileceğiz ve ya da Rico'ya bir tane aksesuar alabiliriz 7. seviye diye. O 1000 altın geldi. Buradan alırız. Güzel. Orada hesap o kadar yeni ki Poco bile açılmamış. Ama Poco'ya az kalmış. Açarız gibi duruyor bu sefer. Evet şimdi geldik. Buradan hemen Rico'ya tıklıyorum şöyle. Şimdi geldik buraya aksesuarlara. Arkadaşlar ben şuradan iyileştirici atış var. Bunu kullanmayı çok düşünmüyorum yani. Duvara sektireceğim de benim canımı yükseltecek ya, çok uğraşamayacağım ama bu daha mantıklı. Çünkü zıplayan karakterler eğer üstümüze atlarsa bir anda onları bu aksesuarla direkt yok edebiliriz. Evet arkadaşlar o yüzden bu sebeple dolayı yani bunu almak istiyorum ben. Şöyle alalım. İlk aksesuarımız hayırlı olsun Rico için. Şöyle çıktık. Orada hesap o kadar yeni ki yani fark etmişsinizdir 18 karakterim var da. Bir tane şurada <laughs> Fang'im var. Aslında eğer beğenmezseniz bir dahaki videoda Buzz, Frank ya da Emzi yapabilirim. Bir de Bo da var burada.
Fly like an eagle.
Neyse biz hemen şuradan savaş topuna dönelim. Evet arkadaşlar savaş topunda değilim şimdi. Bakalım hangi bölgede daha hızlı kasacağız. Serimiz olduğu için savaş topunda kasabiliriz yani. Bakalım karşıya botlar gelmiş mi yani. Şu belki bir bot olmayabilir ama diğerleri şöyle hemen bir tane daha gidiyoruz arkadaşlar.
I do not
Direkt maç bitirmeye odaklanacağım ben. Arkadaşlar.
Hop hemen şöyle ultiyi kaçacaksın.
Domination equals sadness.
Ah öldük.
Time for trouble.
İşte canımız o kadar az ki direkt vurdular mı ölüyoruz.
I do not come in peace.
Hemen şöyle ilerleyelim.
I'm ridiculously amazing.
Sen trick shot mı atacağım bize ya?
That was painful.
Dans ediyoruz. Hop şurada
Playtime.
ulti atış şeyliği de. Ya bizim Nita ne yapıyor ya? Full orada AFK bekliyor. Şimdi ilerliyor bakalım.
I do not come in peace.
Nita gole de atabilecek mi? Tabii ki de atamıyor. Muhtemelen yine botlarla oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu maçı geçeyim, bir dahaki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maça geçtik. İlk maçı kazandım yani, kolaydı da. Şimdi ikinci maçta sanki botlar gelmemiş gibi artık. Bu arada ben seviyemi yükseltebilirim belki bu bölümde de.
That was painful.
Bilmiyorum. Şurada Frank'i öldürebilirsek ama
Sadness.
Frank'in bir lazım. Helalsin Frank. Şimdi işte seviye çok düşük ya. Muhtemelen ondan oluyor. Adamları vuruyorum, canları gitmiyor buradan. Neyse hemen şöyle ilerleyelim.
That was painful.
Bunlar al bakalım. Hop, ulti de bastık şurada. Öldürdük de arkadan bizi Colt öldürdü ya. Yok. Bot gibi oynuyoruz ya.
I do not come in peace.
İlerliyoruz şimdi arkadaşlar. Ben biraz odaklandım arkadaşlar, pek konuşamayabiliyorum. O yüzden özür dilerim sizden. Şu an Şimdi şöyle ilerleyelim. İleriye bıraktım, hemen şu adamı bıraktım. Buradan şimdi onlar da harbi bu kadar kötü oynamıyor ki. Güzel. Olmadı ama olmadı. Neyse sıkıntı yok. Biz burada kötü oynayacağız dediğimize göre dedim de arkadaşlar internet çekmiyor.
That was painful.
Şöyle hemen şuradan Rico'ya öldürmeye yardım ettik. Hadi ya. Bizim takım arkadaşlar niye bu kadar kötü oynuyor? Çıldıracağım.
Ready for battle.
Ha sonunda Ayaz. Attı Ayaz.
I do not come in peace. I am not sorry.
Hop öldü.
Mermilerim işte.
That was painful.
Gel. Nita'yı da öldürdük. Güzel ilerliyoruz şimdi. Ben nasıl gol atsam ya da atabilir miyim?
That was painful.
Ya şu mermilerden kurtulalım. Yapamadım ben. Kaçıyor.
Don't wish it for
Relax bastık, yok ettik orası. Tamam, maçı böyle kazandık zaten. Sıkıntı yok. Biraz kötü oynadık ama. Arkadaşlar 10 dakika olmuş kayıtlarımız. Yani 3 günden 150 kupa yaptık Rico'muzu. Tabii çok kupa, çok kasamadık ama olsun. Hadi görüşürüz sizden. Pardon arkadaşlar. Evet, şey demeyi unuttum. Buradan isterseniz şöyle ödüllerimizi toplayalım. Buradan 1000 altınımız var. 960 kupa da açılıyor. Bir maç daha yapabildik ama yani bir dahaki güne saklarız diyelim. Şöyle çıktı. Zaten çok bir şey çıkacağı yok da bunlardan açalım. Yani ender. En fazla ender çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir altında geldi ödüllerden. Bir dahaki gün yani partide görüşürüz.